Merhaba arkadaşlar, günaydın. MiHoYo Fontaine ile ilgili bir video paylaşmış ve videonun içerisinde de anladığım kadarıyla Fontaine karakterlerini vesaire gösteriyorlar. Videoyu henüz izlemedim, videoda izlerim diye. Yani bu videoda izlerim, birlikte izleriz diye. Ama şöyle ileriye gidip biraz baktım, hani iki üç tane karakter var gibi gözüküyor videoda. Fontaine ile alakalı bir video, dediğim gibi Fontaine de dört nokta sıfır güncellemesiyle gelecek. Yani üç nokta sekizden sonraki güncelleme Fontaine olacak yüzde doksan ihtimalle. Sesim de biraz nezle gibi vesaire geliyor olabilir. Saat daha sekiz buçuk, yeni uyandım. O yüzden arkadaşlar haberiniz olsun. Hemen bu videoyu birlikte izleyelim dedim. Onun dışında bu arada üç nokta sekiz bannerında dört yıldızlı karakterlerin hangileri olacağını da göstermişler. Buna da videodan sonra bakarız diyorum. Şöyle açayım isterseniz izleyelim. Türkçe altyazıyı açtık mı? Açtık abi. Tamam bakalım.
My mission.
The original sin is the fairest. Everyone sinks. Make the most of the final feast, because for the sinners, the curtain call has come.
Ladies and gentlemen, she did it!
Lynette miydi o az önceki?
Seeing is believing, my friends.
Bu Lyney ve Lynette'yi zaten daha önceden görmüştük.
This has been Lyney and Lynette's Magic Show.
Hani Fontaine ile ilgili tek bildiğimiz karakterler bile diyebiliriz hatta. Official olarak, resmi olarak paylaşılan.
The essence of magic is getting people to believe a lie. And the most important part of this is what people see.
Bunlar tek karakter olarak gelecek vesaire diye düşünüyorduk ama hadi bakalım. Abi yeni karakter daha. Sarı saçlı bir ablamız gelmiş buraya.
People don't realize how much they expect their eyes to tell them the truth. But what you see is not real. It's all a show.
Bir yeni karakter daha. Bir yeni karakter daha. Evet. üç oldu bu arada.
And every part of the show is carefully controlled.
Bu Fontaine'li bir karaktere, pardon Fatui bir karaktere benziyor ama hatırlayamadım. Sanırım yeni bir karakter.
Controlled how?
By choosing the right time, the right place, and the right people.
Maşallah her yerden karakter fışkırıyor gerçekten.
Whoever controls these three controls everything.
Bunlar iki yeni karakter daha.
But keep your eyes peeled and you might be able to turn things to your advantage.
Aa, silah var. Acaba silahlı bir karakter olarak mı eklenecek oyuna? Abi yeteneği falan olabilir yani.
In a nutshell, magic is what you see with your own two eyes.
Abi Fatui'li bir karakter.
Very fun.
Bu Arlecchino muydu neydi? Çok seveni var bunun.
But it's not enough.
Yoksa bu da mı karakter olarak eklenecek oyuna? Buraya koyduklarına göre.
Let me make something clear.
Hikayede olacağı kesin de oynanabilir karakter olarak eklenir mi?
You think of yourselves as magicians, but when you're on the stage, you're first and foremost actors.
Onu bilemeyiz.
Good actors hone their craft to mesmerize the whole crowd.
<sighs> Boring! I mean, why do I even bother?
Abi karakter daha. Artık artık şaşırmıyorum.
When are we going to finally see a real twist for once?
Please refrain from levity in the court.
Mahkeme.
This trial is far from over.
Biliyorsunuz ki Fontaine adalet ülkesi arkadaşlar. Yani hatırladığım kadarıyla öyleydi. Ondan dolayı sonuna böyle bir mahkemeli bir şey eklemişler. Bayağı bir karakter gösterdiler bu arada. Hani Lyney ve Lynette'yi zaten biliyorduk. Hani bunları biliyorduk bir tek hatta Fontaine hakkında. Bunun dışında şurada sarı saçlı bir abla var. Bunun dışında yine ileride Charlotte var. Charlotte da zaten e, bilmiştik yani bilmiştik derken görmüştük daha önceki yamada. E, burada yine iki karakter var. Şu arkadaş Fatui bir karaktere çok benziyor. Yani e, böyle tasarım vesaire Fatui bir karakteri andırıyor ama e, bunu gördüğüm pek hatırlayamıyorum Fatui karakterler arasında. O yüzden yeni karakter sanırım. Yine aynı şekilde burada da bir küçük karakterimiz var. Şöyle gördüğünüz gibi. Buradan devam edersek yine burada iki tane karakter var. Bu mahkemeyi yöneten kişiyle aynı kişi sanırım. Aynen bu mahkemeyi yöneten arkadaş. Onun dışında şurada bir tane yanında birisi daha vardı.
Whoever controls these three controls everything.
Evet, gördüğünüz gibi. Bunun da silahı var bu arada. Hani ee, şöyle şey yaparsak böyle bir silah yeteneği olabilir belki karakter olarak eklenirse oyuna, ki burada gösterirlerse eklen, eklenir diye düşünüyorum.
Things to your
Yani burada gösterdilerse. Bunun dışında ilerlediğimiz zaman burada Arlecchino var. Yine sanırım hatırladığım kadarıyla Arlecchino'ydu bunun adı. E, yanlış hatırlıyor da olabilirim bu arada. Hani Fatui bir karakter. Çoğu kişinin beğendiği bir karakter. Hatta Eula'nın karanlık hali vesaire diyorlardı. Hani tasarım olarak, görüntü olarak. Buna ilerlediğimiz zaman da şurada bir yeni karakterimiz daha var arkadaşlar. Böyle bir mavi saçlı bir karakter.
Why do I even bother?
Şöyle bir açıklamasına bakalım. Videonun açıklamasına bazen isimleri falan yazıyorlar. Evet, yazmışlar bu arada. Doğru hatırlamış mıyım? Evet, Arlecchino. Aynen, doğru hatırlamışım. Burada karakterlerin adları yazıyor. Egaria, Lyney, Lynette, Freminet, işte Navia, Charlotte, işte Wriothesley. Nasıl okunuyor bu? Her neyse, burada karakterlerin adları vesaire yazıyor. Buraya da bakabilirsiniz. Yani hangisi hangi karakter bilmiyorum ama buraya yazmışlar adlarını. Her neyse. Gerçekten güzel bir video olmuş. Bayağı bir karakterin gösterildiği, yani dört nokta sıfır ile alakalı bayağı bir karakterin gösterildiği bir video olmuş. Sizin de yorumlarınızı bu arada bu video hakkında yorumlar kısmına bekliyorum. Şimdi üç nokta sekiz banner'ının e, dört yıldızlı karakterlerine bakalım isterseniz. dört yıldızlı olarak Mika, Thoma ve Razor gelecek arkadaşlar. E, zaten Mika Eula ile uyumluydu. Yani Mika'nın gelmesini zaten bekliyorduk. E, onun dışında Thoma ve Razor geliyor yanında. Bunun dışında silah banner olarak Eula'nın imza silahı Lost Prayer ve arkada da şu dört yıldızlı silahlar gelecek gibi duruyor. Şu gördüğünüz dört yıldızlı silah Bennett'a çok iyi gidiyordu diye hatırlıyorum. Gece parıltısı mıydı bunun adı? Aynen, gece parıltısı kılıç. Bu kılıç bayağı iyi gidiyordu Bennett'a çünkü dört yıldızlı olmasına rağmen base atağı çok yüksek. Yani base atağı en yüksek olan, temel saldırısı en yüksek olan dört yıldızlı silahtı diye hatırlıyorum bu silah. Bu yüzden Bennett'a bayağı iyi gidiyordu. Aklıma o geldi şimdi. Bu silahı ne zaman görsem aklıma Bennett geliyor. Her neyse arkadaşlar, işte bu şekildeydi video vesaire.
Yine bannerlarda bu şekilde. İzlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Dün Eula alınır mı diye bir videoda yüklemiştim bu arada. Eğer o videoyu kaçırdıysanız, izlemediyseniz sağ üstte ve yorumlarda linki çıktı. O videoda bir gidip bakabilirsiniz. Hani Eula alınır mı videoma. Aynı zamanda da bir rehber bu arada Eula hakkında. Öyleyse teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Sonraki videolarda görüşürüz diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.